Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün iki altı destesiyle oynayacağız ama küçük bir fark var. Umarım rakiplerimiz bize çok sövmez diyelim ve doğrudan domaltacağımız ilk rakibi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk derken Japon bir oyuncu geldi. Şöyle bir elektro ruh bırakalım. Daha doğrusu Tayvanlıymış. Kalanını öyle yazmış. Bir mega şövalye de bırakalım. Amaç hızlı hızlı Pekka ve Mega Şövalye döndürmek ama maç uzatmalara giderse kaybederiz. Çünkü hava savunması tamamen Allah'a emanet. Yani hava savunması için atabileceğimiz tek kart Ateş Ruhu. Bu diğerlerini sayma bile. Hasarları çok düşük. Mega'yı zaten Valkür durduracak. Sağ taraftan bir Ateş Ruhu bırakalım. Mega biraz hasarın düşük gibi senin. Buradan kıymetli Supercell ekibinin avradına sesleniyorum. Şu Mega Şövalye'ye bir buff gelsin ya. Şunun hasarı artsın. Bak gariban Valkür'ü kesemedi orada gariban Valkür'ü. Şöyle bir Pekka bırakalım. Tamam. Ana kuleyi oradan açar bu. Gerçi çok önde durdu, açamadı. Yapacak bir şey yok. Pekka biraz daha geride olsaydı ama nereden bileyim adamın fişekçi atacağını zaten. Pekka hadi bakalım hadi. Hadi. Heh, heh, heh. Tüh. Görüyor musun? Tamam, en azından ana kuleyi açtırırız. İlk önce bir bekleyelim. Zamanında bir buz ruhu atalım. Ana kuleyi açtırmak için yaptım böyle. Şimdi bir mega şövalye. En azından ana kuleyi açtırdık. Fişekçi bir tane vursun. Önemli değil. Bizim için önemli olan ana kulenin açık olması. Öleceksin orospu çocuğu. Seni öldüreceğim. Tamam. Şimdi kule canının ne kadar gittiğine bakmayın. Buradan bir şeyler... İlk elden ya. Hani biraz zaman geçseydi bari. Pekka bırakalım. Buzru. Elektro. Tamam. İskeletleri de atalım da. Daha erken öldürürüz en azından. Çünkü Pekka böyle çok oyalanacak gibi hissediyorum ben bir yandan. Devam edelim biraz. İskelet ordusunu çevirmiş olması lazım. Bir elektro ruh yetiştirsek şöyle. Atmıyor gerçi. Zeki gibi davranıyor şimdi. Görüyor musunuz başımıza gelen belayı? Bir ateş ruhu iskelet ordusu için. Pekka yap bir şeyler be. Ateş ruhu atla atla, orospu çocuğu obezite öldü orada. Obez piç kurusu orada geberdi sen atlayana kadar. Allah'ım adam salak salak oynuyor ya bir de iyice böyle çıldırıyorum. Köprüden fişekçi basabilir ama fişekçi gelirse diye bir buz ruhu bırakalım, yapacak bir şey yok. İyi bari akıl edemedi en azından, cahil çıktı. Adamda felaket kulesi de var arkadaşlar. Her ne kadar böyle Japon da olsa buna yapabilecek hiçbir şey yok ki. Of of, vur bir tane daha mega. Ne sike yarıyor bu hiç anlamıyorum. Şöyle bir Pekka bırakalım. Tamam. İskeletler. Ateş ruhu boşa gitti. Aa gitmedi gitmedi, atladı, çok güzel. Şimdi tekrar mega atabiliriz ama Pekka öldüğü için çok da ihtiyaç yok sanki. Şöyle yapsak. Güzel bir mega şövalye. Tamam, bundan da hasar yemeyeceğiz artık. Elektro ruhu falan çevirmemiz lazım bir yandan ama. Adamın destesi neden bu kadar hızlı acaba? Sağ taraftan P K ile devam etsek de hiçbir şey başaramayız burada. Elektro ruh atla ona.
Atladın ama ona değil işte. Tek sıkıntımız bu. Bir iskeletler bırakalım. Yok arkadaşlar bu maç hani demeyeyim diyorum da tamamen gidici ya. Tekrar bir mega şövalye. En azından felaket kulesi gelmesin. Fişekçinin menzilini sikeyim. Orada nasıl vurdu kuleye ben de bilmiyorum. Felaket kulesini yetiştiremesin diye girdim şu an. Devam devam devam. Ruhları hızlı hızlı çevireceğim. İskelet ordusu gelmiş zaten öldürmek için. Tamam tekrar ruhlar. Pekka ne olur git obez be. Amına kodumun obezi hadi bakalım. Güzelsin. Heh, tek istediğimiz şey, tek beklediğimiz şey buydu. Felaket kulesini de artık yetiştiremeyecek. Al şu kuleyi be. Yani bu desteğiyle bile Japon'a karşı kazandım diyeyim. Hadi bakayım döş oğlum hadi. Oh be. Gereken emojiyi atalım, rahatlayalım, kendimize gelelim. Bir Japon'u yenmek için bir meta desteğe bile ihtiyacım yok. Tamamen böyle siktir boktan kartları yan yana koyup yaptığım çöp desteğiyle bile bunları mahvedebilirim. Evet, Japon'u öyle şiddetli domalttım ki burada iki yıldızlık bir şanslı kutu verdi. Bakalım ne... Oo, dört yıldız güzel. bin dokuz yüz yetmiş sekiz tane ruh çıktı. Bu arada arkadaşlar az önceki Japon için söylediklerime bakmayın. Ben normalde gerçek hayatta Japonları çok severim. Hatta elli yaş üstü olgun Japon bayanları Instagram üzerinden takip bile ediyorum. Arkadan bir Pekka ile çıkabiliriz şu anlık. Aslında tekrar elektro ruhu döndürmeye çalışsak bizim bayağı bir işimize gelir ama Küçük Prens birazdan odaklandığı zaman dikkatini dağıtırız diyecektim. Ama Mega Şövalye de basabiliriz. İlla ki öyle yapmamıza gerek yok. Bir Mega basalım. Sen özellik basmadan öldürelim onu. Bunların ikisine güvenmek istiyorum ama ooo, bak bu sıkıntı. Sağdan bir ateş ruhu. Soldan bir buz ruhu. Ayrıyeten elektro ruh da bırakacağım. İşe yarar mı bilmiyorum. Yani şu anlık atalım. Elektro ruh bunlara tek atamayabiliyor bu arada, evet. Bu çok sıkıntı oldu. Pekka git kuleye bari bir tane vur da yürüdüğüne değsin. Yarım saat zaten çok uzattın yolu. Yani iyi tarafından bakalım. İyi başladık bu arada. Öyle sıkıntı yok şu anlık. Buna Pekka atmak büyük hata olabilir. Bir iskeletler bıraksak. Tamam. Sonrasında bir iyileştirici ruh. Şöyle bir ateş ruh. Soldan mega şövalye. Tamam. Şimdi bir buz ruhu. Aslında feci bir savunma yaptık. Birazdan iskeletleri de yetiştirirsem hiçbir sıkıntı yok benim için. Sol tarafı da aldık. Ya bu desteğiyle bu arada yapılabilecek en iyi savunma buydu arkadaşlar. Bak arda arda bir Japon geldi, bir Arap geldi. İkisini birden domalttım. Gerçekten fıtrat üstünlüğü dediğim budur işte. Şimdi sağdan... Aha iskelete bak. Sağdan şimdi bir evrimli dev goblin atabilir tahminimce. E, atarsa pek atacağım. Atmazsa şu ruhların ikisini aynı anda şöyle basalım. Biraz daha az vursun. Dur orospu çocuğu. Heh. Doğrudan kuleyi gördü. Çok hızlı böyle nedense ama o kadar acele edecek bir şey yok. Mega atarsak dev goblin atıp megayı sağ tarafa çekecek. Kıvılcımla beraber çok rahat kesecek. O yüzden atmamak şu an için daha mantıklı. Mega şövalye dön artık. Çok kendimi şu an huzursuz hissettim lan. Bunu oyalayabilir miyiz diye bakıyorum bir yandan da. Ateş ruh. Vuruşu boşa atsın. Tamam bir mega şövalye. Şöyle bir buz ruh. Bir tane vursun megaya, yapacak bir şey yok. Sonrasında bir elektro ruh falan atsak. Aslında bir şey değil mi? Güzel savunma yapıyoruz şu anlık ama.
Tekrar elektro ruhu atmak saçma olur mu diye düşündüm bir yandan. Bir elektro ruh. Tamam. Ateş ruhu. Mega da döndü. İşte budur be. Savunmayı gene kurtardım burada. Mega bitir şunları. Aslanım benim. İşte sen busun. Buradan bir buz ruhu. Köprüden doğrudan dev goblin atacak. Tamam. Buz ruhunu güzel kullandık. Hemen bir P K. İskelet de atalım da daha az vursun. Bak bak öfke basıyor. Ne yapacaksın? Öfke basıp bir kuleyi alsam ben sana üç taç çeksem daha mı iyi? İşte Arap olunca insanlar düşünemeyebiliyor arkadaşlar. Soldan bir mega şövalye. Devam. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir buz ruhu. Eğer bir kuleyi vermek zorunda kalırsam bakalım üç taç atabiliriz. Öl artık. Saksocuyu görüyor musunuz? Neler yaptı bana orada. Ama şimdi sana üç taş atacağım. Keşke bunları yapmasaydım. Bir buz ruhu bırakalım. Bilerek fazla iksir harcamayacağım. Gayet güzel. Şunu da öldürdük. Bir ateş ruhu soldan. Tekrar ateş ruhu atmayacağım ama az iksir harcamak için. Ya bizim için daha iyi oldu. Araba böyle e, üstünlüğümü tam anlamıyla ispatlamak için üç taç çekeceğim şimdi. Sağ taraftan Pekka'yı gönderiyorum. Pekka'yı savunabileceğini düşünüyorum ama desteklemeyeceğim. Çünkü iki taç almak istemiyorum. Tamam. Buradan vuruşunu boşa atsın ilk önce. Gayet iyi. Mega zıplasın en azından. Kıvılcım gene öldürecek bunu ama yapabilecek bir şey yok burada. Bir elektro ruhu ilk önce. Ondan sonra ateş ruhu. Ondan sonra bir mega şövalye. Güzel. Şuna bir iskelet atsak. Bir iyileştirici ruh. Sonrasında buz ruhu. Bir ateş ruhu. Şu orospu çocuğunu neyle öldüreceğim onu düşünüyorum. Tamam, iskeletler. Üfürükçüyü gebertirsem maç bizde. O kadar güçlü bir kart ki çünkü o. Tamam, şöyle bir buz ruhu atalım. Gayet güzel. Merak etmeyin, her şey kontrolüm ortında. Ortadan bassana dev goblin orospu çocuğu. Neyi bekliyorsun? Tamam. İyileştirici ruh da atalım. Sonrasında bir elektro ruh bırakalım. Gayet iyi. Arkadan bir mega şövalye. Çok güzel. Mega'nın orada zıplaması bu arada efsaneydi. Her şeyi değiştirir. Şuradan bir Pekka bırakalım. Bir de buz ruhu. Çok güzel. Vurma. Tamam, artık maç bende. Maç bende. Son defa bir mega şövalye. Okları atana kadar ben zaten almış olacağım maçı, merak etmeyin. Çok güzel, devam. Şunu da öldürelim. Mega da kuleye zıpladı. Ortadan bir şeyler basabilir. Devam. At üç tacı. Amına koydun mu senin? Evet. Ya dediğim zaman ara, e, dediğim gibi Arap gördüğüm zaman üç tacı çekerim böyle arda arda. Hem ilk Japon'u domaltırım, ondan sonra Arap'ı domaltırım. Bunlar şans değil arkadaşlar. Tecrübe. Tamamdır, bir diğer rakibi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Deste şu anlık iş görüyor ama karşımıza oduncu balon falan gelse ne yapacağız bilmiyorum mesela. Bir buz ruhu bırakalım. Bir ateş ruhu o kuleye zıplamasın. Tamam. Bir iskeletler de bıraksak. İki tane vuracak bu arada. İkinciyi de vuracak, evet. Arkadan bir Pekka bırakalım. Bir yandan evrimi dönsün. Ya destede zaten evrimli Pekka'ya hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu yürüyebilen bir kart değil. Hani sürekli duruyor zaten bak. Mesela atıcı oradan gelip şov yapıyor böyle. Koşuyor mesela. Bizimki emekliyor. O yüzden bundan bir beklentim yok ama en azından evrimli Mega Şövalye belki bir şeyler yapabilir. Şöyle bir elektro ruh bırakalım.
Bu adam da yanlış bilmiyorsam bu destede cehennem ejderhası falan da olması lazım. Hatta elektro ejderha bile olabilir. Şimdilik bir ateş ruhu bırakalım. Aslında Pekka'yı tekrar çevirirsek adam kendi Pekka'sını yetiştiremeyecek ya. Bizim için çok iyi. Hemen şöyle bir Pekka bırakalım. Atıcı çok iyisin. Hmm. Bir elektro ruh. Sonra bir iyileştirici ruh. Tamam. Bir iskeletler. Elektro ruh tekrar dönecek. Ateş ruhu. Çok güzel. Devam devam devam. Sıkıntı yok. Tekrar devam. Buz ruhu. Cehennem ejderini nasıl böyle salak ettim orada gördünüz mü? Alalım sağ kuleyi. Verdiğimiz emeğe değsin orada. Çok güzel be valla. Yalnız bu tekrar biniciyi çevirebilir mi? Biniciden sonra iki kart attı galiba. Yok çeviremez. Gayet iyi. Tamam burada gene Pekka atabiliriz. İşte benim amacım buydu zaten. Bu arada bu adamda dondurma olması lazım yanlış bilmiyorsam. Çünkü bu destenin orijinalinde dondurma da var. Ateş ruhu ile beraber bunları daha rahat kestik. Adam şu an Pekka atsa bile Pekka varana kadar ben tekrar bir Pekka çeviririm. Elektro ruhu atalım. Bir üç taş emojisi çekelim bakalım salacak mı maçı? Evet arkadaşlar bu adamı da domalttık. Şu anlık çok güzel gidiyoruz. Bir diğer rakibimizi de bulalım. Tamamdır, bir diğer rakibi de bulduk. Bol şans diyelim. Bu adam da Japon bu arada. dört maçta iki defa Japon, iki defa normal insan geldi. Arkadan bir buz ruhuyla çıkalım. Sol taraftan bir ateş ruhu bıraksak. Yani desteği belli etmeyeyim diyorum da adam zaten birazdan her şeyi öğrenecek. Arkadan bir mega bırakalım. Herhalde muhafız destesi oynuyor olabilir. Muhafız oynuyorsa domalacağız buna. Yapacak bir şey yok. Bu desteğiyle muhafızı asla yenemeyiz. Zaten Pekka'yı hiç kullanamayız. Domuzcuk atabilir. Ya muhafız atacak şu an ya domuzcuk, bakalım, bekliyorum. Tamam, zamanında bir iskeletler bırakalım. Sonrasında bir elektroru. Adamın kafesi de evrimli. Bu bizim için büyük bir sıkıntı. Mega Şövalye'nin hasarı çok düşük arkadaşlar. Bilmiyorum hani fark ediyor musunuz da acayip düşük bir hasarı var. Yani Mega'nın hasarı düşük. Pekka acayip yavaş falan. Cenabet bir deste gibi. İskeletler bırakalım. Burayı daha rahat tutalım en azından. Bir kart daha atsak Pekka dönüyor bile. Soldan bir evrimli Mega Şövalye denesek mi diyeceğim ama yani muhafızlarla beraber hemen savunmayı yapar. Gerek yok. Kafesi de var ama ya kafes atarsa. Evrimli Mega Şövalye'yi deneyelim. Ayrıyeten bir elektro ruh artı buz ruhu atalım. Muhafız atarsa hemen kafesi yetiştiremeyecek. En azından kartlardan bir tanesi bile benim işime yarasa. Adam risk almadı, güzel. Risk almadı derken kafes atmadı yani. O anlamda güzel dedim. Mega şunları görsen çok daha iyiydi be oğlum. Ah be. Neyse okları falan attı. Biz güzel bir hasar verdik ama hasarın fazlasını zaten sol taraftan yedik. O yüzden bu verdiğimiz hasar o kadar da önemli değil. Mega Şövalyem deniyor. Tamam, arkadan bir elektro ruh bırakalım. Onlar elektro ruhu görünce bir buz ruhu atalım ondan sonra. Çok güzel bir buz ruhu. Ateş ruhu da atalım. Şu anlık elimde yedi iksir olduğu için domuzcuk atarsa Mega Şövalye kullanacağım. Bunun yerinde olsam domuzcukları ikiye bölüp bir taraftan da uçan makine gönderirdim ama bu adam onu nereden akıl edecek? Arkadan bir Pekka ile çıkalım.
Sağ taraftan girecek misin? Herhalde girmeyecek şu anlık, bakalım. İki taraflı Pekka oynasak mı bir yandan? Tamam, aynalayalım. Aynayı şu ana kadar zaten neredeyse galiba hiç kullanmadık. Hani belki ruh atarken falan kullanmışızdır ama. Bir şey diyeceğim. Biz şeyi nasıl keseceğiz ya? Şu makineyi nasıl keseceğiz? Bir mega şövalye bırakalım. Sonrasında bir ateş ruhu. Sağ taraftaki elemana güveniyorum orada. Eyvah eyvah. Beyler solu görüyorsunuz mu? Bir iyileştirici ruh. Yani ne yaparsak yapalım zaten makine odaklanacak ama. Şöyle bir elektro ruh dedim ya, muhafız kullanıyorsa bizim yapabileceğimiz buna hiçbir şey yoktu. Hani adamın zaten savunmasını da geçmek mümkün değil. Uçan makineyi bile öldürmek mümkün değil. Gene de bir sıfır yenildik yani. O kadar önemli değil. Tamamdır, son rakibi de bulduk derken bugün... Evet neyse, bir şey söylemeye gerek yok. Oyunun orospu çocukluğu işte. Hani elimde böyle bir deste olmasaydı, e, güzel bir deste olsaydı elimde, arda arda orospu çocuklarına üç taç çekeceğimi oyun bildiği için buna izin vermemek adına karşımıza Japon gelmeyecekti ama sırf böyle yenilelim diye, videoda böyle rezil olalım istediği için Clash Royale ekibi böyle bir orospu çocukluğu yapıyor. Bu kadar arda arda Japon gelmesinin şans olduğuna asla inanmıyorum. Umarım bu da muhafız oynuyordur. Umarım bu da antidir. Az önce kaybettiğim... Aa, bunlar aralarında eşcinsel bir ilişkiye girdiler orada. Yaşıyorlar bir şeyler. Evet. Buradan en azından ana kulemizi açtıralım. Sonrasında bir elektro ruh. Bunu da geri çekelim. Bir de buz ruhu bıraksak. Gayet güzel. Başka bir şey... Yo yo, sen kuleye zıplamayacaksın. Mega şövalye atalım. Güçlü madencisi hemen dönmeyecek. Çünkü zaten döngüye giremeyeceği için. Evrimli Mega Şövalye'ye burada güvenebiliriz biraz. Bir ateş ruhu bırakalım. Bir ruh bırakalım tekrardan. Buz ruhu. Ruhlarla beraber destekleyebildiğim kadar desteklemek istiyorum elimden geldiğince. Mega Şövalye lütfen bir şeyler yap. Yok. Ne anlatıyordum? Az önce kaybettiğim maça da canım sıkılmadı arkadaşlar. Çünkü orada Japon olmasaydı da karşımızda böyle maymun olsaydı, götüyle ekrana değip kart atsaydı gene o maçı kazanırdı muhafız kullandığı için. Zaten adam muhafız kullandığı için hem Mega Şövalye ile geçemiyoruz adamın savunmasını, hem Pekka ile geçemiyoruz. Anlayacağınız yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ne olursa olsun Pekka'ya atacağım. En azından adam biniciyle beraber atak yapmak için, güçlü madenciyle biniciyi tanklamak için daha doğrusu biraz bekler. Biz de ondan sonra bir Mega Şövalye bırakırız sol taraftan. Pekka'yı aynalayabiliriz ama buna gerek yok. Tamam, bunu yapacağı zaten belliydi. Buz ruhu. Hmm. Adamın ne yapmaya çalıştığını anladım. Bir iskeletler bırakalım. Tekrar özellik basamayacak nasıl olsa. Mega işte bu. Tamam, bir de iyileştirici ruh atsak. Bu arada Mega şu an şova, şov yapıyor. Devam devam devam. Pekka. Pekka ulaş o kuleye bak. Mega Şövalye neler yaptı. Hadi hadi obezite. Hadi bakayım. O kulenin amına koy artık. Ha, Japon'a karşı böyle üstünlük sağlar. Japon'a böyle kudurturum ya. Gene fıtrat üstünlüğümüzü gösterdik burada. Elhamdülillah. Adam hasar bile veremedi bize. Hani düşünün ki şu an troll desteğiyle oynuyorum arkadaşlar. Bir de troll desteğiyle oynamasam neler olur. Arkadan bir elektro ruh. Tamam, iyileştirici ruh.
Sol taraftan bir Pekka. Aynı şeyleri yapacağız burada. Bundan sonra zaten bu adamın benden bir taş alma ihtimali falan yok. Şuradaki e, süre saniyesi otuz saniye değil de daha fazla da olsa yok. Hemen bir mega şövalye. Bir buz ruhu. Tamam. İskeletler. Elimize ne geliyorsa atsak da sıkıntı yok. İyileştirici ruh. Bir tacı alması mümkün değil. Devam devam devam. Tüm ruhları <laughs> atalım burada. Bir de tokmak emojisi. Hak ettiğini verelim buna. Tamam Pekka sen yürüme. Geri dönsene sen. Evine dön. Kuleye dön bakalım. Evet. Bak bak bak. Vallahi fişekçiyi öldüremeden ölecek galiba. Yazık vallahi ya. Tamam iyi oyun deyip tebrik edelim. Evet amama koydun diyor böyle. Tokmakla beni ezdin diyor. Ama ben ona rağmen mutluyum diyor. Neyse daha fazla karşılık vermeye gerek yok. Bir domalma emojisi atsak yeterli. Evet arkadaşlar destemiz buydu, maçlarımız böyleydi. Bugün karşımıza üç tane Japon geldi. üç maçın ikisini kazanmayı bildik. Zaten geri kalan maç imkansız bir maçtı. Daha doğrusu imkansız bir eşleşmeydi. Troll bir desteğiyle oynamamıza rağmen yine de güzel maçlar çıkarmayı bildik. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.